Dürüst adamlara bunu söyleme. Sen yetmiş beş bin lira sana yetmiyor. Tüm masrafın devlete ait. Emekliye yedi buçuk lira veriyorsun. Diyorsun ki bana yetmiş beş yetmiyor. Bana nasıl yedi buçuk yetsin? He, sizde din, iman, vicdan, merhamet, Müslümanlık varsa bunu bir düşünün. Yarın meclis açılacak. He? Yarın meclis açılacak. Emeklilere hangi yüzden bana verdin söz nerede? Hani benim hakkımı savunacaktınız? Gittiniz denizlerde kuzu eti yediniz. Ben burada kuru fasulye yiyemiyorum. Çorba içemiyorum emekli olarak be. Eğer sizde vicdan varsa, beddua almak istemiyorsanız biraz elinizi vicdanınıza koyun. Bak milleti gösterin. Bir tane yüzü gülen emekli var mı? Bir tane askeri ücret on bir bin lira kirada oturan adamın yüzü gülüyor mu? Bir sizlerin yüzü görüyor. O para hepinize zehir, zıkkım, kanser olsun. Altı yüzünüze birden. Ben hakkımı helal etmiyorum size. Sizden de korkmuyorum.